Ya amına kodumun vitaminsizi. Konuyu değiştir diyorum sana. Beni delirtme.
Özledin değil mi? O yüzden böyle yapıyorsun.
Hayır. Beni
Oğlum bizim programımız sevenleri kavuşturmak üzerine dair.
değil. Neyin peşindesiniz oğlum?
Hoşuna gitti.
Bana neyin peşinde olduğunuzu söyleyin.
Kapatayım mı konuyu, onu mu istiyorsun?
Evet, konuyu
Tamam, yaprağı anlat.
yaprağı anlatmayacağım.
Niye?
Ne? Oğlum anlatıyorum işte, mağduriyet bölgesi amına koyayım. Gittik sıçtık amına koyayım. Sonra dedik ulan neyle temizleneceğiz hesabı. Amca dedim. Taş attı amca. <laughs>
Amcık kim?
Amcam işte. Ayhan amcam.
<laughs> Ayhan amcan.
<laughs> Dedim Ayhan amca neyle temizleyeceğiz dedim. Ya attık sıçtık dedim, boku yedik.
Bir şey söyleyeceğim. Senin Ayhan amcanla aran bozuldu değil mi ondan sonra?
<laughs> Yok.
Kadife'yle gördün onları. Amcam bir şey mi yapıyor bu hayvana dedin.
Ya siktir git lan. Oğlum bak beni dedim mi konuyu kapatsana diyorum ya. Öyle bir şey yok diyorum ya. Beni niye anlamıyorsun? Amına kodum çocuğu. Varmış
Amcan ilişmedi mi hiç
Peki
gibi bir şey niye
hayvana?
şey mi bu yani?
anlatıyorsun ya?
Köydeki spekülasyonlar mı bunlar yani?
Ya ne spekülasyonu?
Magazin
Köyde böyle şeyler konuşulmaz. Buradaki orospu çocuğu, sizin gibi orospu çocukların spekülasyonları onlar.
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Bu niye gidemiyor? Bu olay duyulduktan sonra bunun bütün ailesini sürüyorlar buraya. Köye girişi çıkışı yasaklanıyor. Almıyorlar yani.
Ya yalan söyleme amına kodum çocuğu, yalan söyleme.
E ne var oğlum ya, Allah Allah ya. Ben başıma gelse böyle bir şeyi anlatırım yani. Sen neyi saklama peşindesin ki? Artık herkes her şeyi biliyor.
Yani o da bir...
İletişim çağı. Adil.
Bana sigara verir misin? Besinlendiriyorsun.
Yok sigara yok.
Ben bu şekilde şey yapamıyorum. Böyle bir sigara versinler bana, bir sigara içeyim ya, bir şey olmaz.
Bana ne diyorsun ya? Şeyim ben sanki müdürüm amına koyayım burada oturmuş.